Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakalım mı? Zamansız zamana niyet aldım. Sizler için fincanımı kapattım. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu, yay olan tüm arkadaşlarım, tüm şu anda beni dinleyen e, sevgili dostlarım için niyetimi aldım. Sizler de dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Şu anda beni izleyen abonelerim, baş tacısınız, hoş geldiniz. Ve şu an abone olmadan belki de beni ilk defa izlemiş olan arkadaşlarım, size hoş geldiniz. Sizleri de kanalıma bekliyorum. Abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek destek olabilirsiniz. Hemen başlayalım mı arkadaşlar? Şöyle güzelce odaklanalım. Tabii ki e, şu anda size söyleyeceğim güzel olan, iyi olan ne varsa alın, kabul edin lütfen. Kötü olan her şeyi de evrene iade edin diyorum. Ve şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum sevgili yay burcu dostlarım. Fincanınızın içine sizler de bakın arkadaşlar. Şöyle. Evet, fincanın dışında da, ay arkadaşlar, fincanın dışında resmen göz göz böyle nazarlar. Bu nazarlardan dolayı bir şey olmuş. Siz böyle bir sıkıntı yaşamışsınız ya da bir şey kaybetmişsiniz. Ama bu nazar etkisi geçiyor. Siz neyi kaybettiyseniz, neyi, neyle ilgili sorun, sıkıntı yaşadıysanız arkadaşlar geri dönecek şeyler var. Geri dönecek olaylar var. Bakın sanki böyle gördüğüm gibi bir şeyler çözülmüş. Artık çözülmüş. Ee, kötü etkiler, negatif etkiler gidiyor, uzaklaşıyor üzerinizden. Evet. Bir yoğunluk var bu ara. Ama nasıl yoğunsunuz? Nasıl böyle işler güçler bitmiyor. Bir türlü bitmiyor. Koştur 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 artık böyle yorgun düşmüşsünüz. Neredeyse pes etmek üzeresiniz. Ee, o kadar yorgun gördüm. Sevgili dostlarım, böyle bir, bir de kalabalıklar var çevrenizde. Herkese şöyle, yani yakınlarınıza, yakın çevrenizdeki insanlara olabilir. Bir faydam olsun, işte onun da işine koşayım, onun da sıkıntısına koşayım diye bayağı bir kendinizi açıkçası feda etmişsiniz, öyle gördüm. Ee, ama çok da dualar almışsınız. Yay burçları olarak böyle bakın ardınızdan siz gittiğiniz, yani iyilik yaptığınız, dönüp gittiğiniz yerde bile dualar almaya devam ediyorsunuz. Bazı kapılar açılıyor önünüzde. Bazı böyle durumlarda şansınız dönüyor. Hatta şey dersiniz, yani nasıl oldu da böyle olmayacak bir şey oldu. Yani bir anda kendinizi olmazların gerçekleşmesiyle bir mucizenin içinde hissedebilirsiniz. O derece güzel şeyler yaşayabilirsiniz yakın dönemde hayatınızda.
Evet sevgili yay burcum, kalbiniz kırılmış ama şöyle baktım da vazgeçmişsiniz çoğunuz her şeyden. Yani şöyle, ya kalbiniz çok kırık ya da e, her şey o kadar karmaşık ve zor gelmiş ki birini sevmeyi belki böyle birini sev, seviyorsunuz ama diyorsunuz ki ya şey yapacağım, hani onu gönlümden kalbimden çıkarmalıyım. Çünkü e, ben artık hani üzülmeye başladım ya da e, zarar hissetmeye başladım bu konuda. Sanki kendinizi böyle zorluyorsunuz bir aşk konusunu, bir sevgi konusunu kapatmak için. Yalnız şunu söyleyeyim, yani bu kadar hani bunu yapabilmek için zorlayacaksınız ama olmuyor. Çünkü zaten hem siz bu kişiyi gerçekten çok seviyorsunuz hem de onun sevgisini gördükçe, onun da size karşı olan duygularına şahit oldukça, gördükçe vazgeçiyorsunuz. Yani vazgeçmekten vazgeçiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ve tekrar tekrar bir aşka tutunuyorsunuz, bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Ya tam vazgeçtim, ayrıldım derken tekrar bir şeyleri başlatabilirsiniz ya da karşı taraf başlatabilir. Çünkü bir şey de var, böyle bir ısrarlar falan da var. Üçüncü kişiler var, araya sokulan üçüncü kişiler var. Hani vazgeçmiyorum diyen birisi var. Böyle bir şey gördüm ama e, hayırlısını diliyorum tabii ki hakkınızda. Mutlu olmak istiyorsunuz. Yay burçları olarak artık şöyle bir rahat nefes alayım diyorsunuz. Yani istediklerim bu zamana kadar olmadı diyen yay burcu arkadaşlarım var. Şöyle küçük şeylerden de mutlu olurum. Bari şu olsun filan diyorsunuz. Ama gerçekten de böyle bir şeyler artık değişmeye, olmaya başlıyor. Ve uzun süredir beklediğiniz, o hak ettiğiniz mutlulukları yaşayacaksınız dostlarım. Şimdi çok içten konuşmalar var yapılacak olan. Yani şöyle söyleyeyim, uzun zamandır konuşulması gereken konular iki kişi arasında, belki üç kişi arasında. Aile olabilir, sevdiğiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, herkes olabilir. Samimi konuşmalar, sorunların çözülmesi için yapılacak konuşmalar, şöyle oturup e, ince ince, ayrıntılı bir şekilde her şeyin çözümlendiği konuşmalar yapacaksınız. E, kendinizi daha güçlü, daha iyi hissedeceksiniz. Manevi olarak daha güçlü hissedeceksiniz. E, ve arkadaşlar böyle e, ben sizin yeni bir başlangıçta da olacağınızı görüyorum. Hatta çok güzel böyle bir fidan dikiyorsunuz gibi gördüm. Hani fidan ne demek arkadaşlar? Büyür, ağaç olur. Ve ağaç zaten her zaman böyle güzel yorumlanır.
Yani bir şey, bir iş başlangıcı falan yapıyor olabilirsiniz. Ee, yeni bir şeylere başlıyorsunuz ve sağlam oluyor, köklü oluyor, güzel oluyor sevgili dostlarım. Yavaş yavaş olsa da hani beklemekte fayda var. Ee, acele etmeyin. İşlerinizle ilgili düzelmeler olacak, güzel başlangıçlar yapacaksınız olarak görünüyor. Bir de bir resmi dairenin kapısındasınız. Siz veya yakınlarınızdan biri, yani resmen böyle çok güzel bir kağıt almışsınız. Elinizde böyle koşuyorsunuz arkadaşlar. Böyle göz aydınlığınız var, öyle seviniyorsunuz. Şöyle tabağımıza da bakalım mı sevgili yay burcu dostlarım? Dilekler tutulsun lütfen. Dilekler böyle, ben şey gördüm. Sizin bazı yay burcu arkadaşlarımın böyle net, keskin tek bir dileği var. Bazı yay burcu arkadaşlarım da böyle birkaç şey mi dilediniz? Öyle görünüyor. Ama şunu da söyleyeyim, dileklerinizin olmasıyla birlikte çok sevineceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Üstünüzden de bir ağırlık gidecek yani. Bir şeylere mecbur hissediyorsunuz sanki bu ara. Yani işte mecburen buradayım, mecburen işle de ilgili olabilir bu. Yani başka bir şey de olabilir. Mecburen buradayım, mecburen bazı kişilerle diyalogda olmak zorundayım diyorsanız bu süreçleriniz de bitiyor. Kendinizi mecbur hissetmeyeceksiniz artık. Daha böyle alternatif başka şeyler olur. Önünüzde fırsatlar olabilir. Onları da tercih etmek isteyebilirsiniz dostlarım. K harfi, R harfi, bu harflerden ikisi veya birisi olan sevgili dostlarım, bir kavuşma var. Yani ciddi manada böyle bir buluşma, bir kavuşma, bir araya gelme. İstediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Çok böyle büyük bir şey. Belki maddi olarak e, almakta zorlandığınız bir şey daha önce ama artık onun için fırsatlar doğabilir. E, isteklerinizi, dileklerinizi bu anlamda da gerçekleştirebilirsiniz. Bir yol ayrımına gelmişsiniz ama bazı yay burcu arkadaşlarım için tam olarak böyle diyebilirim. Bir konuyla ilgili karar verme zamanı. Önemli bir konu bu. Ama ciddi manada güzel, hayırlı bir karar vereceksiniz siz. O yol ayrımında belki de hani şey diyorsunuz, yani niye geldim bu yol ayrımına? Ama doğru bir zaman, doğru bir süreçte olabilir bu. Ciddi güzel bir karar veriyorsunuz inşallah. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip beni destekleyebilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.